Şehrimizin yedi noktasında bugün itibariyle başladık. Geçtiğimiz hafta ekmek biliyorsunuz fiyat arttı doğal olarak üç lira oldu. Şimdi halk ekmek büfelerinde fırıncılarımızın ürettiği ekmeği halkımızla iki buçuk liradan buluşturacağız.
Edirne'nin bir süredir gündeminde olan Halk Ekmek, Edirne Belediyesi tarafından hizmete sunuldu. Edirne'nin yedi noktasında hizmet verecek olan Edirne Belediyesi Halk Ekmek büfelerinde ekmek iki lira elli kuruştan satılacak. Kıyık'ta kurulan Edirne Belediyesi Halk Ekmek Büfesi'nin önünde düzenlenen törende konuşan Belediye Başkanı Recep Gürkan, ülkenin her tarafını saran derin bir yoksulluk yaşandığını söyledi.
Tabii vatandaşın en önemli gıdası, ben kendim de dahil, ekmek. Türk milleti et de koysanız, kuru fasulye de koysanız, menemen de koysanız ekmek yemeden karnı doymaz. Önce ekmek. Tabii ekmek sadece karın doyurma değil. Bizim kültürümüzde, geleneğimizde, örfümüzde, adetimizde ekmeğin bir de kutsiyeti vardır, kutsallığı vardır. Ne yaparız biz? Şurada kenarda bir parça ekmek görsek öperiz, başımıza koyup üstüne basılmayacak bir yere koyarız, değil mi? Zaten ürettiğimiz, maalesef ürettiğimiz buğday Türkiye'ye yetmiyordu, ithal ediyorduk. Nereden? En büyük ithal, ithalatımız Rusya'dan ve Ukrayna'dandı. Şimdi orada da savaş çıktı. Ekim yapılıp yapılmayacağı belli değil.
Edirne Fırıncılar Odası Başkanı Yılmaz Canbaz'a ve fırıncılara verdikleri destekten dolayı teşekkür eden Belediye Başkanı Recep Gürkan, fırıncıların ürettiği ekmeği iki buçuk liradan halka satışını yapacaklarını kaydetti.
Edirne Belediyesi'nin bir halk ekmek fırını kurması bugün itibariyle yedi milyonla sekiz milyon T L arasında bir para. yedi milyon sekiz milyon. Minimumu bu. En küçüğü. E bu kadar parayı buraya yatıracağımıza zaten Edirne'de elli altı tane fırıncı var. Zaten o fırınlar kurulmuş. Onlarla ortaklaşa yapalım dedik. Yani aslında halkın belediyesi ile halkın fırınları, fırıncılarını buluşturduk. Onlar bize maliyet fiyatının tam sınırında bir fiyat verdiler. Maliyet fiyatının tam sınırında bir fiyat verdiler. Bu şekilde anlaştık. Şehrimizin yedi noktasında bugün itibariyle başladık. Geçtiğimiz hafta ekmek biliyorsunuz fiyat arttı doğal olarak üç lira oldu. Şimdi halk ekmek büfelerinde fırıncılarımızın ürettiği ekmeği halkımızla iki buçuk liradan buluşturacağız. İnşallah bu krizlerden dolayı bu fiyatı arttırmak zorunda kalmazlar. Biz de arttırmak zorunda kalmayız. Yeter mi? Yetmez. Hani tümünü Edirne'de satılan tüm ekmeği yapabilsek ama o zaman bu esnaf ne yapacak? Onu da düşünmek lazım. Yani bir denge kurmaya çalışıyoruz. Bu proje Edirne'den çıktı. O nezaket gösterdi, benim olduğunu söyledi ama hepimizin projesi, ortak projemiz.
Ve büyük şehirler başta olmak üzere Bursa, Ankara, İzmir, o kadar çok arayan oldu ki ya başkanım böyle bir şey yapıyormuşsunuz, nasıl yapıyorsunuz biz de yapalım diye. Anlattık hepsine. Şu anda Türkiye'de bu model neredeyse her yerde, halk ekmek olan yer her yerde ya da bizim gibi ekmek fabrikası olmayan illerde ve ilçelerde de uygulanmaya başlandı ya da planlaması yapılıyor, yakında uygulanacak. Bundan mutluyuz, bundan sevinçliyiz ama Edirne'ye şunu söylemek isterim. Önümüz yaz. İnşallah işte sebze meyve bollaşır, fiyatlar biraz düşer. Ama şunu unutmayın. Hep beraber bu zor günleri aşacağız. Biz ne bu devletten, Türkiye Cumhuriyeti'nden ne de bu milletten, Türk milletinden hiç umudumuzu yitirmedik. Hiç umudumuzu kaybetmedik. Bu millet o Kurtuluş Savaşı'nın zor günlerinde bile, işgal altındayken bile zorlukları kol kola girerek, omuz omuza, yürek yüreğe mücadele ederek aşmış bir millet. O yüzden bugünleri de aşacağız. Bugünleri de geçeceğiz. Bu zorlukların da üstesinden geleceğiz.
Edirne Fırıncılar Odası Başkanı Yılmaz Canbaz, söz konusu projeyi ilerleyen günlerde daha da artıracaklarını söyledi. Belediye Başkanı Recep Gürkan, halk ekmek büfelerinden iki buçuk liraya ekmek satışı yaptı.
Sağ ol, teşekkürler. Başkanım dört tane de ben alabilir miyim? Dört.
Halk ekmek satış noktasından iki buçuk liraya ekmek alan vatandaşlar fiyatından memnun olduklarını belirterek Belediye Başkanı Gürkan'a teşekkür ettiler.
Çok güzel. Çok güzel yani. Başka yerde üç lira. Buyur.
Aldınız mı ekmek?
Artık buradan geleceğiz almaya yani.
Uygun herhalde.
Evet.
Biliyor muydunuz böyle bir şey?
Beklemiyorduk ama iyi oldu bizler için.
Kaç ekmek alıyorsunuz günde?
Günde dört alıyorum.
Ne kadar karınız oluyor? iki lira.
iki, iki lira oluyor.
Efendim ekmek iki buçuk lira, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl olacak? İyi işte, ucuz. Marketlere, şeylere bakarak ucuz yani.
Halk için güzel oldu diyorum. Herkes için hayırlı uğurlu olsun inşallah. Uygun halk ekmek.